Arkadaşlar bu videomda e, Piranha'nın e, A yüz birden aldığım araç süpürgesi, onun denemesini yapacağım sizler için. Şimdi e, almak isteyenler e, bakabilir çekim gücüne. Şurada bir şu şekilde bir pislik var. Şimdi makineyi açacağım, kullanacağım. Makine aynı zamanda e, on iki volt çakmaklığa bağlı olarak çalıştırıyorum. Şimdi sizler için deneyeceğim. Bu, bu, bu şekilde temizledi. Bir de bunun ucu var arkadaşlar. Şu şekilde altı takılıyor. Bunu daha önce denemiştim. Hoşuma gitti bayağı. Sizlere de göstermek istedim. Almak isteyenler için. Şöyle kenardakileri falan alabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi makine bu şekilde. Ben beğendim. Almak isteyenler gördüğü üzere takdir sizindir.